Suriye, Mezopotamya'nın bereketli ovaları üzerine kurulmuş bir ülke. Bizim de 877 kilometreyle en uzun sınır komşumuz. 2010 yılında Suriye'de başlayan iç savaş uluslararası tüm çabalara rağmen sonlanmadı. Ülkenin geleceği ise hala belirsizliğini koruyor. Ulusal güvenliğimiz nedeniyle silahlı kuvvetlerimiz tarafından DAEŞ militanlarından Fırat Kalkanı Harekatı'yla temizlenen Cerablus'ta savaş başlamadan önce yaklaşık 40 bin kişi yaşıyordu. KARKAMIŞ sınır kapımıza sadece 5 kilometre mesafede bulunan Cerablus'a geri dönüşlerle nüfus şimdilerde 25 binlere yaklaştı. Türkiye sınırında bekleyen bu Suriyeli kadın da ülkesine dönmek isteyenlerden. Çekim ekibimiz Suriye tarafına geçmesi için kadına yardım ediyor. Yardım ettiğimiz kadının savaşta patlayan mayın sonucu ülkemizde tedavi gördüğünü ve bacağına da platin takıldığını öğreniyoruz. Yaşanan her savaşın ardında bıraktığı derin izlere bu kez sınırımızda tanık oluyoruz. Şehir bugünlerde eski günlerine kavuşabilmek için yoğun çaba içinde. Türkiye tarafından eğitilen 500 Suriyeli polis de eğitimlerini tamamlayarak edilen dualarla yeni görevlerine başladı.
اللهم ارحمنا فإنك بنا متين. اللهم وفق الحكومة التركية حكومة وشعبا.
Cerablus'ta asayiş, terörle mücadele, trafik gibi yaşamın her alanından sorumlu olacak bu polislerin bağlı olduğu teşkilatın kurulması emri bizzat Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından verilmişti.
Burası Cerablus Şehitler Parkı. Parkın karşısında hakim ve savcıların çalıştığı merkez mahkemesi bulunuyor. Türkçeyi zorlukla konuşan ve dedeleri Birecik'ten 200 yıl önce gelmiş olan Taceddin Mahdum Mestan'ın bize söyleyecekleri var.
Cerablus güzel, çok güzel olmuş.
Cerablus çok güzel olmuş. Türkiye bize burada hastane açtı. Allah razı olsun. Burada önceden çok zulüm vardı. Şimdi hayat normale döndü.
Allah razı olsun.
Bu lokanta daha 2 gün önce açılmış. Sahibi Muttalip Gevheri. Muttalip Gevheri Türkiye'deki lokantasını kapatıp öz vatanına geri dönüş yapanlardan.
أنا اسمي أسعد عويد.
İç savaş çıkınca Humus'tan Türkiye'ye geldik. Eşim ve çocuklarım Reyhanlı'da.
حمص منذ
Çocuklarım Türkiye'de üniversitede okuyor.
بسبب الضغوط
Buralar DAEŞ'in kontrolüne geçince Reyhanlı'ya göç etmek zorunda kaldık.
قبل النظام،
Ancak Türkiye burayı güvenli bölge haline getirince vatanıma dönmeye karar verdim.
التدمير.
Türkiye hükümetine ve halkına çok teşekkür ederiz.
الأبية.
Cerablus sokakları ve çarşısı iç savaşın tüm izlerini taşıyor. Köşe başındaki her çeşit meyve sebzenin bulunduğu manavlar, tezgahlarda salep satan çocuklar, pideci, dönerci, kıyafet satıcısı ve yeni açılmaya çalışılan dükkanlar bize Cerablus sokaklarında yakın bir zamanda hayatın daha da canlanacağının işaretlerini veriyor. Bölgede motosiklet türü araçlar yoğun olarak kullanılıyor ancak şehirdeki her şey yakıp yıkıldığı için yakıt istasyonları da çalışmıyor. Yakıt sokaklarda bidonla satılıyor. Elindeki zili çalan görevli teneffüste oynayan çocukları derse çağırıyor. Yıllardır eğitimin yapılamadığı, koridorların hapishaneyi andırdığı Cerablus'taki bu okulun adı Sadık Hindavi İlkokulu. Bahçesinde de Türk bayrağı dalgalanıyor.
Ülkemiz savaştan zarar gören Suriye'ye sadece gıda ve sağlık konusunda yardım etmiyor. İşte buna en güzel örnek, savaşta bombayla yıkılan bu okulun eğitim ve öğretime başlayabilmesi için tadilatı Keçiören Belediyesi gerçekleştirmiş. Bölgede yaşanan tüm zorluklara rağmen okul çocuklara eğitim hizmeti vermeye çalışıyor. Çocukların bazıları okulda gülerek neşe içinde oynayıp okuldan evlerine dönerken, bazıları da maalesef tedavi için hastanede. Türkiye'nin hayata geçirdiği Cerablus Hastanesi'nin çocuk kliniği her gün çok yoğun. Kolu yandığı için acı içinde kıvranan bu çocuğun adı Bilal Kuddusi. Halep'teki kamptan kaçan Bilal'in kaçış esnasında kolu yanmış. Doktorlar hemen müdahale ederek Bilal'in tedavisini gerçekleştiriyor.
Savaş uçakları Halep'i vurunca oradan kaçtık ve Azez'e geldik. Hava soğuk olduğu için çok üşüyordum. Odunların üzerine hemen tutuşsun diye gaz yağı dökünce alevler birden parladı ve üzerim yandı.
Yarası dikkatlice hekimler tarafından tedavi edilerek sarılan Bilal'in ailesine gerekli bilgi veriliyor. Neyse ki Bilal'in durumu çok ağır değil. Tedavisine evde devam edilebilecek. Bu sebeple hastaneden taburcu ediliyor. Cerablus Hastanesi'nde tüm laboratuvar hizmetleri sunuluyor. Röntgen çekilebiliyor ve istenilen tüm tahliller de bu laboratuvar aracılığıyla özenle yapılıyor. Gerekli ilaçların birçoğu da ilçenin tek eczanesi konumunda olan bu eczaneden ihtiyaç sahiplerine verilirken, yakın zamanda ihtiyacı olanlara da ayakta ücretsiz ilaç dağıtımına başlanacak. Cerablus Hastanesi bölgede hizmet veren başka hastane olmadığından anne adayların kontrol ve doğum için gelebilecekleri yegane yer. Sedye ile odaya alınan bu genç kadın da dünyaya gelen kız bebeğinin doğumunu bu hastanede biraz önce gerçekleştirdi. Annenin adı Meryem Havvanur. Meryem, Faysal Reşid'in eşi.
Hastamız uzaktan gece saat 3'te geldi. Hastanemizde ilk doğumunu gerçekleştirdi ve bir kız bebeği oldu. Doğumu biraz zor geçti ama elhamdülillah şimdi her şey çok iyi.
Aile yeni doğan bebeğin ismini duydukları minnet dolayısıyla Emine Erdoğan koyuyor.
Bebeğimiz burada sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Adını da Emine Erdoğan koyduk. Biz Türkiye'ye ve Türklere her zaman çok dua ediyoruz.
Hastaneye Suriye'de savaşın yoğun olarak sürdüğü Elbap bölgesinden gelen Havsa Nesimi ayağından havan mermisiyle vurularak yaralanmış. Bir diğer ayağı da kırık. Daha önce Türkiye'de tedavi olan Havva bugün Cerablus Hastanesi'ne kontrol için gelenlerden. Cerablus Hastanesi'ne bu kez aceleyle kucakta bir çocuk getiriliyor. Görevli sağlık personeli ilk müdahaleyi gerçekleştirirken hekimler bir taraftan da aileden ne olduğu ile ilgili bilgi almaya çalışıyor. Neyse ki çocuk kendine geliyor. Şimdi daha detaylı bir kontrol yapılacak. Hekimimiz kan tahlili istiyor. Tahlil sonrası çocuğun hastaneye yatışı gerçekleştiriliyor.
Hastaneye doktora ettik, tedavi ettirdik, olmadı. Kanı düşük çıktı, anzefli çıktı. Ondan sonra baş dönmesi çıktı. Genel çok teşekkür ederim Türk halkına, Türk vatandaşına, bu hastaneyi yaptıranlara bütün teşekkür ederim.
Hastanede acile gelen 80 yaşındaki bu yaşlı amcanın da hemen tedavisine başlanıyor. Adının Mahmut Mutasım olduğunu öğrendiğimiz hasta düşme sonucu yaralanmış ve vücudunda yoğun kırıklar meydana gelmiş. Şu an röntgeni çekiliyor. Mahmut Mutasım'ın da tedavisine bundan sonra ülkemizde devam edilmesi kararlaştırılıyor. Sedyeye yerleştirilen hasta 112 acil ambulansımızla hemen GAZİANTEP Şehit Kamil Hastanesi'ne doğru yola çıkarılıyor. Cerablus Hastanesi her gün hastalarla dolup taşıyor.
Burada gün içerisinde yüzlerce hastanın muayenesi yapılıyor. Tedavisi tamamlananlar taburcu edilirken hastanede kalması gerekenler yatarak tedavi bölümüne alınıyor. Gelen hasta sayısı çok olmasına rağmen kurulan düzen sayesinde hiçbir karışıklık yaşanmıyor ve hastalar büyük bir titizlikle kontrolden geçiriliyor. Cerablus'ta görev yapan amacı her türlü afet durumunda yeterli ve nitelikli sağlık hizmeti sunabilmek ve afetzedelere yardım etmek olan UMKE ekibimiz 112 acil servis elemanlarımızla birlikte şimdi de evlere sağlık taramasına gidiyor. Ekibimiz girdiği bu evde aynı anda iki hastayla karşılaşıyor. Baba rahatsız, çocuğuysa doğuştan engelli ve bakıma muhtaç.
قصف بدمشق، صار قصف منطقة الغوطة الشرقية، تركنا الشام وجينا على جرابلس،
Ben Şam'da yaşıyordum. Savaş çıkınca ailecek Cerablus'a geldik. 2012 yılından beri de buradayız.
سكنت جرابلس سكن
Sakat çocuğumu taşırken belimden rahatsızlandım.
ب 2000
Diğer oğlum da maalesef aynı hastalıktan vefat etti.
شرقي.
Geçmiş olsun. Osman, hastanın son dönemde artan kasık ağrısı varmış. Sola doğru da yaygın.
Ekibimiz her iki hastayı da kontrol ediyor ve birlikte hastaneye götürülmesine karar veriliyor.
Fıtık gibi tarif ediyor. Bir değerlendirelim. Şimdi ileri tetkik için bence hastaneye alalım.
Bunun için telsiz aracılığıyla hastaneyle irtibata geçiliyor.
Cerablus evde 52 yaşında erkek hasta. Sol kasık fıtığı, öksürdüğünde belirgin ele geliyor. İleri tetkik için hastaneye sevki için izin istiyoruz.
Anlaşıldı, tamam, uygundur. Ben de ekibe haber veriyorum bilginize.
Anlaşıldı, tamam.
Sedyeyi burada indirelim Osman. Bastır.
Önce baba sedye ile sonra da engelli çocuk kucağa alınarak ambulansa dikkatlice bindiriliyor ve hastaneye doğru sirenler eşliğinde yola çıkılıyor. AMBULANS hastaneye ulaştı. Baba sedye, engelli çocuk da tekerlekli sandalyeyle tedaviye alınıyor.
Ağrı var mı burada bastırınca?
لحظة، أنا ماني شايف.
Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Muhammed Ali İdris muayene sonrası babaya teşhis koyuyor. Teşhis sol kasık fıtığı. Babanın hemen ameliyat alınması gerekiyor.
والمريض بوضع جيد، تحاليله كويسة، تخطيطه وحالته وشافه طبيب الداخلية.
Sol kasıkta fıtık var. Kalp ve tansiyonu iyi. EKG'si çekildi ve tahlilleri de iyi.
نحن حاليا بدنا نعمل له إجراء جراحي للفريق الأيسر.
Acil fıtık ameliyatı yapacağız.
أكيد أستاذ.
Ekibimiz 52 yaşındaki Muttalip Neccar'ın ameliyatına başladı.
Koteri bir tane Yasin.
Ameliyat büyük bir titizlikle gerçekleştiriliyor.
كلامب. بسم الله.
Ameliyat nihayet sona erdi. Sağlık ekibimiz Muttalip Neccar'a başarılı bir operasyon gerçekleştirdi. Muttalip Neccar'ın eşi Muteber bir tarafta oğluna, bir tarafta ise eşine refakat ediyor.
نشكر الشعب التركي
Eşimin ameliyatı bu hastanede Türkiye'nin sayesinde yapıldı. Oğlum da grip olmuş. Onu da tedavi ediyorlar. Bunun için çok mutluyum. Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum.
Savaşta yaralanan askerlerin çoğu da tedavi için bu hastaneye getiriliyor. Bu hastanın adı da Asaf Taceddin. Elbaba savaşa gittiklerinde DAEŞ'in gerçekleştirdiği bombardımanda ağır yaralanmış.
El Baba savaşa gittiğimizde DAEŞ bombalı araç patlattı. Orada ağır yaralandım. Kilis'teki hastanede ameliyat oldum. Epeyce iyileşince tekrar savaşmak için ülkeme döndüm. Cerablus'ta hastanenin açıldığını duyunca da buraya kontrole geldim.
Burası Cerablus'ta kurulan bir çadır kent. Çadırlarda yaşayan aileler savaşın yanına bir de zor yaşam koşulları ve yoksulluklarını ekleyerek yaşam mücadelesi veriyor. Pişirecek aşları, üzerlerine giyecek doğru dürüst kıyafetleri bile yok. Çadırların içi soğuk, çocuklar soğuktan üşüyor. Ülkemizden gelen yardımlarla hayatta kalmaya çalışan bu aileler, her tarafı açık bu çadırlarda soba yakarak ısınmaya çalışıyor.
Burada yaşayan her aile bir ya da birden fazla ferdini savaşta kaybetmiş. Büyük insanlık dramlarının yaşandığı bu çadır kentte insanların çektikleri tüm acılara rağmen hayata yeniden tutunmaktan başka da hiçbir çareleri yok.
صرنا 4 سنين جوزي متوفي وعندي 8 أولاد، 6 أولاد وبنات اثنين، عمر الكبير 13 سنة وشوي يعني بيجي شهر، والصغير عمره على الحالة 3 سنين.
Esed tarafından 4 yıl önce kaldığımız şehir bombalandı. Kocam da orada şehit oldu. Namusumuzu ve canımızı kurtarmak için evimizi, her şeyimizi bırakıp çocuklarla Cerablus'a geldim.
وصار لي جوزي يعني فوق 4 سنين متوفي بجيش الحر.
Fakat DAEŞ burayı da ele geçirince ilçenin dışındaki bu kampa geldik.
كنا بالسفيرة توفى الله يرحمه، وطلعنا لهون على جرابلس ورجعنا طلعنا ورجعنا، يعني نضل نتنقل من مكان لمكان.
Türkiye burayı DAEŞ'tan kurtardı. Çok şükür kendimizi güvende hissediyoruz. Naylondan yaptığım bu çadırda yaz kış 8 çocuğumla kalıyorum.
يعني بنترجى من الله سبحانه وتعالى الله يهدي الدنيا. اولادي بيعوا هيك مستويك هيك صغار، يعني اولادي ما هيك كبار وهيك صغنوني، عمره 3 سنين وشهرين 3.
Tek istediğim ev değil, sadece biraz daha korunaklı bir çadır. Türk halkının bu iyiliklerini hiçbir zaman unutmayacağız.
Burada yaşayan insanların tek dayanağı ülkemiz. Makus talihlerine yenilmek zorunda kalan çocuklarsa her şeyin farkında. Cerablus Hastanesi'nden tam ayrılmak üzereyken mayına basarak yaralanan bir hastanın daha hastaneye acil olarak kamyonet kasasında getirilmesine şahit oluyoruz. Sedyeye konulan hastaya hemen ilk müdahale yapılırken yakınlarından da bilgi alınıyor. Adı Ayman Saadettin Safvan ve mayın patlaması sonucu bir ayağı parçalanarak maalesef koptuğunu öğreniyoruz. İlk müdahalenin ardından da yaralının da tedavisine ülkemizde devam edilecek. Sağlık Elçileri programımızda bugüne kadar Sağlık Bakanlığımız tarafından Azerbaycan Bakü'de, Kosova'da, Özbekistan, Pakistan, Somali, Sudan ve Cerablus'ta yaptığımız çekimlerle 3 kıtada düzenlenen ve on binlerce hastaya şifa dağıtan sağlık haftalarında yaşananları ekranlarınıza taşıdık. Çekimlerimizde ülkemizin sağlık alanında son yıllarda attığı adımlarla dünyaya nasıl bir model ülke olduğuna da şahit olduk. Sağlığın her alanında yurt içi ve yurt dışına yaptığımız bu yatırımlar ve işbirlikleri muhtaç ve mazlum insanlara dil, din, renk, ırk, mezhep gözetmeden yardım ederek ülkemizin olumlu imajını ve itibarını yükseltti.
Sağlık Bakanlığımız yetersiz koşullar nedeniyle ülkelerinde tedavisi mümkün olamayacak birçok hastayı da tedavi etmek için ülkemize getirerek küresel sağlığa katkıda bulundu. Azerbaycan'da düzenlenen Sağlık Haftası'nda doktorlarımız tarafından muayene edilerek tedavisine ülkemizde devam edilmesine karar verilen 9 yaşındaki kız çocuğu Ayşe, geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanlığımızın davetiyle Ankara'ya geldi. Esenboğa Havaalanı'nda babasıyla birlikte karşılanan misafirlerimiz önce bakanlığımız tarafından bir otele yerleştirildi. Sağlık Bakanlığımız ertesi gün Ayşe ve babası Aslan Guruyev'i Gazi Üniversitesi'ne yönlendiriyor ve Ayşe'nin muayenesi gerçekleştiriliyor.
Hoş geldin Ayşe.
Sağ ol.
<laughs> Hoş geldin. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Peki bir anlatır mısınız bize? Neydi şikayeti çocuğunuzun?
Şikayəti damarında tutqunluq var. Qaraciyərlə dalaq arasında damarda.
Doktorumuz Ayşe için önce yapılan diğer tüm sonuçları da dikkatlice
Damar
Evet.
inceliyor.
Midesinde ve yemek borusunda. Dolayısıyla biz bunları daha önce yapılan tedavi bu bağlamışlar.
Profesör Doktor Buket Dalgıç gereken bazı tetkikler ve daha detaylı bir inceleme için Ayşe'nin hastaneye yatışına karar veriyor.
Qalaqların heç kimi kəsə bilmir.
Bir ultrasonunu burada tekrar görmek istiyoruz. Ondan sonra belki anjiyo dediğimiz damarların yapısına bakıp ameliyat için uygun mu değil mi onu da tayin edeceğiz. Onun için biz bu madem de uzaklardan geldiniz biz yatış yapalım. Ayşe'yi yatıralım. Ondan sonra bu incelemeleri hızla yapalım.
İşte burası bizim odamız.
Ayşe'nin Gazi Üniversitesi Hastanesi'ne yatışı gerçekleşiyor. Hastanenin imkanları son derece güzel ancak belirsizlik nedeniyle pek belli etmeseler de Ayşe ve babası Aslan Guruyev biraz heyecanlı ve tedirgin.
Mən gəldim burada, ümidlə gəldim və burada inanıram ki, tədavi olub gedəcəyimə inanıram. Və bu ümidlə də hal-hazırda buradayım.
Doktorlarımız Ayşe'nin ameliyat edilmesine karar verdi. Ayşe birazdan ameliyata alınacak. Ama önce sağlık personelimiz Ayşe'nin gerekli tüm son kontrollerini gerçekleştiriyor. Hayatının geri kalan kısmında daha sağlıklı bir yaşam sürdürebilmesi için hekimlerimiz Ayşe'nin ameliyatını Gazi Üniversitesi Hastanesi'nde büyük bir titizlikle gerçekleştiriyor.
Operasyon nihayet başarıyla gerçekleşti. Şimdilik her şey yolunda görünüyor. Bundan sonra Ayşe istirahat edecek ve hızla sağlığına kavuşacak.
Ayşe bize Azerbaycan'dan geldi. Bakü'de yaşıyor. İlk geldiğinde tanısı portal hipertansiyona bağlı özofagus varis kanaması vardı. %50'ye yakın mortalitesi olan, ölüm riski olan kanamalar bunlar. Kesin çözüm onu o kanaması olan damarlara, yüksek tansiyon olan damarlara yani bir yol yapmak. Ona biz şant ameliyatı diyoruz. Komplike bir ameliyat. Ayşe bu nedenle bize geldi, Türkiye'ye geldi. Ve burada o ameliyatı yaptık kendisine. Ameliyat başarılı geçti. Şimdi de iyi durumu. Bundan sonra da ameliyat başarılı geçtiği için biz bir problem beklemiyoruz. İnşallah Ayşe sağlığına kavuşacak, okuluna gidecek, işlerini yapacak. Böyle düşünüyoruz.
Əməliyyat iyi keçdi, yaxşı keçdi. Təşəkkür edirəm həkimlərə, doktorlara və bu əməliyyatı yaptılar, bizi sevindirdilər.
Ayşe hastaneden tamamen iyileşmiş bir şekilde bugün taburcu olurken babasıyla Ayşe'nin yüzündeki mutluluğa biz de tanıklık ediyoruz. Şimdi onlar için zaman bir müddettir ayrı kaldıkları ana vatanlarında sevdiklerine kavuşma vakti.